Arkadaşlar şu an yemekhane katındayız ve hiç kimse yok, sadece ben. Ben, Sümeyye ve Ayşegül var. Sümeyye ışık tutuyor bize. Bizi içeri sokuyor. Alt katta maç izleyeceğiz. Buraya geldik.
Girmeyeceğiz değil mi içeri?
Ha? Nereye?
Ne?
Kapalı kapalı
Aa!
Kapalı kapalı.
şu an şey kapalı.
Arkadaşlar. Zombi istilası olacak yakında ve biz zombi istilasından kurtulduk. Öyle değil mi?
Evet.
Zombi.
Al.
Zombi istilasından kurtulduk arkadaşlar. Şu an tuvalette mahsur kaldık.
Şimdi şuradan çıkacağız.
Kapı da kapalı. Kapı da kapalı.
Şuradan çıkacağız.
Kapatayım.
Hayır hayır hayır.
Kanka kanka şuradan.
Oğlum içinde kalacağız şimdi ha.
Şuradan çıkacağız.
Arkadaşlar oha. Ay çok korkunç. Ne diyorsunuz?
Evet, saat kaç bu arada?
Bakayım telefonuma. Pardon. yirmi bir geçiyor.
Hı? Biz biraz burada böyle bir takılalım.
Biz içeride kalalım diye şey yaptık da girerlerse içeri arkalarda kalacağız.
Evet.
Kim içeride kalacak? Ah ay altıma işeyeceğim.
Biz ucunda durmalıyız.
Burası kapalı bu arada. Bizim diğer tarafı üst kata çıkmamız lazım.
Üst kat da kapalı. Işık yok.
Kilit. Burası
Işık yok.
Aa, kilitliymiş.
kilitli. Üst kat açık kapısı.
Lan nasıl kilitliyorlar bunu böyle?
Ne gerek var kilitleme?
Çivilemişler bunları kanka.
Ne gerek var kilitlemeye be?
Burası burada buradaki tuvalet.
Bu kat değil bence. Bir şey diyeyim mi? Bir üst kat daha yaşadım.
Bir, bir, bir üst kat evet.
Çünkü bugün yemekhane direkt kapalı oğlum.
Evet. Arkadaşlar hiç kimse yok. Sümeyye önden yukarı çıkıyor. Ayşegül ne düşünüyorsun?
Zombi istilasındayız ve bu binada mahsur kalmışız.
Evet.
Gerçekten yemekhanede yemekhanede mahsur kalmamız çok iyi başladı.
Nasıl kurtulacağız? Ama yemek yok.
Oğlum kapı açık. Hadi.
Bir yerden bir ses geliyor.
Açık çırak.
Bunun sesiymiş.
Açık.
Sesi de geliyor. Ya Çiğdem ya siktir.
Ay yürü hadi tuvalete git.
Sen kap kapat daha kamerayı.
Ben size telefonu vereyim mi?